Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ma ehlekna min qaryetin illa ve leha kitabun ma'lum. Ma tesbiku min ümmetin ecelaha ve ma yestahirun. Sadakallahul azim. Biz hiçbir memleketi yazgısı gelmeden önce helak etmeyiz diyor Yüce Allah. Ne demek? Yani her bir ümmetin helak edileceği bir vakit vardır. O vaktine geçebilirler ne de o vakitten geri kalabilirler. Mesela Cenab-ı Allah diyelim iki bin yirmi yedide İsrail'i helak edecek. Bu levh-i mahfuzda yazılmıştır. Ha, ne bu iki bin yirmi yediden önce helak edilir ne de bu iki bin yirmi yediyi geçer. Vakti geldi mi, saati geldi mi, dakikası geldi mi o anda helak edilirler. Onlara mühlet de verilmez. Evet, tefsire geçelim. Velaha kitabun. Şimdi vela kitabun burada vav var diyecek. Bu cümletun vakiatun sıfaten li kariyetin. Yani ve ma ehlekna min kariyetin, o zaman bu vela kitabında onun sıfatı oluyor. Yani e, yazgısı belli olan bir memleket. Eğer sıfatı yazgısı yani onun e, vadesi malum. Burada kitaptan burada yani eceli, yani yazgısı belli olan, eceli belli, vakti belli olan bir kar, yani helak edilme vakti belli olan, yani o manada diyeceğiz. E şimdi diyecek kıyas vav'ın gelmemesi içindir. Çünkü vav sıfat ile mevsuf arasına girmez. E diyecek bu vav'ın için gelmiş, diyecek tekit için gelmiş diyecek. Vel kıyasu en la yetevassatel vavu beynehuma. Evet, yani beyne sıfatı vel mevsuf yani. Kıyas bunu gerektiriyor. Kema fi kavli teala ve ma ehlekna min kariyetin illa leha munzirun. Bak illa. Bu leha munzirun kariyetin sıfatıdır, vav yoktur. E peki buradan için vav gelmiş? Ve innama tevassatat. Burada vav niye ara gelmiş? Li te'kidi lusuqi sıfati bil mevsuf. Sıfatın mevsufuna yani bitişmesini ne yapmak için? Tekit etmek için. Evet. Demek sıfat o kadar mevsufuna yapışık ki ne yapıyor? Bunu tekit ediyor yani. Hani ayrılmaz bir parçası gibi. Kema yukalu fil hal. Halda da nasıl öyle denilir? Ca'ani Zeydun aleyhi sevbun ve ca'ani ve aleyhi sevbun. Bak vav geliyor. Tekit için.
Yani nasıl diyor ki sen vavlu da getirsen getirmesinde mana değişmez, haliyet manası değişmez, sıfatta da değişmez. Sıfat vardır ama tekit manası vardır. Kitab-ı malum. Burada kitapta mı mektubun malumun. Belli bir yazı. Buradaki mektup yazılan şey. Yani eceli yazılmış. Mesela iki bin yirmi yedi, iki bin yetmiş, iki bin doksan mesela misal veriyorum. Bir ümmet mesela Amerika iki bin kırkta helak olacak. Bu malum yazılmış. Levh-i mahfuza bellidir. Değişmez. Ki ve huve bu mektup nedir? Eceluhallezi kutibe fi levhi ve buyyine. Levh-i mahfuzda yazılan, açıklanan, beyan edilen eceli vaktidir yani. Ela tera ila kavli ma tesbiku min ümmetin ecelaha. Bak burada ecel dedi. Yani demek kitaptan ecel murattır yani. Fi mevdi'i kitabiha. Demek ki ma tesbiku min ümmetin kitabaha yerinde ecel kullan. Demek ki buradaki kitapta murat eceldir. Peki ma tesbiku diyecek buradan için e, ümmeti müennes yaptı. Yestahirunda da müzekker yaptı. Diyecek ki ve ennesil ümmete evvelen sümme zekkeraha, yani müzekker getirdi. İlk önce müennes sonra müzekker. Ahiren bu sonda yestahirun. Hamlen ala lafzi vel ma'na. Buradaki ümmete murat kavimdir. E, kavim müzekkerdir. E burada ise lafız ümmet lafzı da müennestir. Lafza nispeten de tesbiku dediği müennes getirdi. Ve ma yestahirune anhu. Burada da bir anhu nedir? Mahsuftur. Çünkü bellidir. Çünkü burada demişti ya Yüce Rabbimiz ma tesbiku min ümmetin ecelaha ve ma yestahirune anhu. Evet. Ondan geri kalmaz. Yani bir şeyden geri kalmak zaten. Mesela geri durmak ne demek? Yani bir şeyden geri durmak yani. Bu malumdur yani. Anhu oradan anlaşılıyor. Ve kalu ya eyyühellezî nuzzile aleyhi zikru inneke lemecnun. O Mekke müşrikleri şöyle dediler. Ey kendisine zikirde murat Kur'an'dır. Kur'an indirilen, bak inneke lemecnun, bak Kur'an indirildiğini kabul ediyorlar. Fakat sonra diyorlar sen delisin yani inneke lemecnun, aklını yitirmişsin haşa.
Şimdi onu açıklayacak. Karal Amaş ya eyyühellezi ulqiye aleyhi zikru. Bu nuzile ulqiye aynı mana ifade eder. Yani kendine verilen. Ve kâne haza nida minhum ala vecil istihza bak. Eyyühellezi nuzile aleyhi zikru bak. Bu nida ediyor. Ey kendine zikir indirilen. Demek ki Kur'an'ın indirildiğini kabul ediyorlar. Bu alay yoluyla. Yani sen kendi zamına göre kendine kitap indirilen manasında. Alay ediyorlar haşa. Kema kala Firavunu inne rasûlekumüllezî ursile ileykum lemecnûn. Bak. İnne rasûlekum, bak sizin peygamberiniz ellezî ursile size gönderilen. Zaten ellezî ursile ileykum da bundan sen size gönderilen bu peygamber var ya, peygamber olduğunu iddia eden. İleykum size gönderilen lemecnun, bakın lemecnun. Başıyla sonu arasında bir zıtlık var. Bir terslik var. Bak ilk önce peygamber olduğunu kabul ediyor. İnne rasulekum. E sonra lemecnun diyor. E burada alay olan demek. Burada alay ediyor çünkü Firavun Hazreti Musa'nın peygamber olduğunu kabul etse zaten ona karşı çıkmazdı. Ve keyfe yukirrûne bi nuzûli zikri aleyhi ve yensibûnehu ile cun ve yensubunehu. Nesebe yansubu yansubu ikisi de kullanılır. E dur nasıl ona Kur'an indirildiğini kabul ediyorlar, ikrar ediyorlar. E sonra da deliliğe nispet ediyorlar. E bak bu nasıl olur diyor. Evet. Ve ta'kisu fi kelami lil istizai diyor, ta'kis Arapların kelamında istizai için bak ta'kis yani aks. Bak ne demek ta'kis? Yani başıyla sonu birbirine çelişen. Bak başı Resulekum diyor Firavun. Bak peygamber. Demek burada peygamber onu kabul ediyor. E sonunda da deli diyor. Bak bu takis oldu. Burada da öyle. Ona Peygamber Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'in indirildiğini kabul ediyorlar. E sonra deliliğe nispet ediyorlar. Bak bu da takis alay yoluyla bu Arap kelamında meşhurdur diyor. Evet. Diyor ve ta'kisu fi kelamihim lil istiza ve tehekkumi mezhebun vasiun. Takis mübtedadır değerli kardeşlerim. Mezhebun da haberidir, vasıta onun sıfatıdır. Bu lil istizai de e, takise e, mutallıktır. Tehekküm de istiza üzerine atıftır. Ve ta'kisu fi kelamihim lil istihzai ve tehekkumi mezhebun vasiun. Yani bu geniş bir e, kullanımdır diyelim. Kullanım alanı geniştir. O manada kullanacağız. Mezhep aslında gidilen yol demektir. Yani burada kullanım alanı geniş. Yani demek çok kullanıyorlar bu Araplar kendi kelamında bu gibi e, takisi. Diyor ve kad ca fi kitabillahi fi mevadi'a minha febeşşirhum bi'azabin elim. Bak. Febeşşirhum onlar müjdeler. Aslında müjde güzel şeyler için müjdelenir. Ama sonra da bir azabın elim. Elim bir azabı müjdele. Bak başıyla sonu birbirine ne oldu? Zıt oldu. Burada alay yoluyla haşa Allah Teala e, onlara ne yapıyor? Böyle alaylı bir şekilde onlara cevap veriyor.
Tabi burada Cenab-ı Allah e, şimdi insan diyor ya Allah Teala alay eder mi? Maksat burada onların alaydan murat Allah onların müstahakını verecek o manada. Yoksa haşa Allah e, bizim gibi insanlarla alay etmez. E, helak eder, cezalandırır o kadar. İnneke le entel halimur reşid. Bak sen diyor halimsin, reşitsin. Halbuki Şuayb Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etmiyorlardı. E sonra da diyor sen bak halimsin, reşitsin, böyle aklı başında olan birisin. Sanki alaylı bir şekilde bunu söylüyorlar Şuayb Aleyhisselam'a. Bu Hud suresinde geçiyor. Oraya bakarsınız. Vakat İnşallah Hud suresini de okuyacağız değerli kardeşlerim. Yani e, niyetimde bu Hicr suresinden sonra Hud suresi var. İnşallah Allah izin verirse onu okuyacağız. Hud suresi. Hani Efendimiz'i beni Hud suresi ve benzerleri yaşlandırdı, saçımı beyazlaştırdı. وَقَدْ يُوجَدُ كَثِيرًا فِي كَلَامِ الْعَجَبِ. Diyor acabın, acemlerin kelamında da bu çok kullanılır. Vel mana, yani ayete tekrar dönüyor. İnneke letekulu kavlel mecanin. Mecanini, bu izafeden dolayı nun kesre oluyor. Hani mesacid gibi. İnneke letekulu kavlel mecanini. Sen delilerin, yani aklını yitirmişlerin sözü gibi söz söylüyorsun. Nasıl onlar gibi söylüyorsun? Hine tedda'i ennallah nezzel aleyke zikre. Sen iddia ediyorsun ki Cenab-ı Allah sana Kur'an'ı indirmiş. Evet. Böyle bir şey olabilir mi yani diyor. İnkar ediyorlar yani. Kabul etmiyorlar bir türlü. لَوْ مَا تَأْتِينَ بِالْمَلَائِكَةِ اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Eğer sen doğru sözlü olanlardan isen, yani doğruyu söylüyorsan bize melekleri indir. Melekleri görelim. Evet. Yani senin doğruluğuna şahitlik edecek melekleri bize Allah'a gönderseydi ya. Lev rukibet ma'la. Bak. Levla bir de vama levma. İkisinde de kullanılır. Li manaya, yani iki mana için diyecek ki birisi tahdid için, biri de imtina şeyin li vücudu gayrihi. Demek levma istese levla olduğu zaman hem tahdid hem teşvik manası vardır, hem de bir şeyin var, e, bulunması varlığı bir şeyin imtinasına delil olarak da kullanılıyor. Ve ama hel, ama hele gelince mesela e, felem türekkeb illa ma'la, yani hella denir, helma denilmez. O zaman da bu da tahdid için. Demek ki ve ama hel felem türekkeb terkip edilmez illa ma'la, sadece la ile terkip edilir. Vahdaha bu tekittir. Li tahdid, teşvik için. Yani burada mesela hella dediğin zaman hella bu imtina şey vücudu gayri için kullanılmaz hella. Ama levla kullanılır. Kale İbn Mukbil levmel hayâ'u ve levmed dinu ibtukuma bi ba'di ma fikuma iz ibtuma avari. Bak burada levma burada şey içindir. Tahdid değil de imtina'u şey'i li vücudu gayrihi.
Bak buradaki vücut haya ve dindir. Neyi imtina etmiş? Onları kınamayı e, ne yapmış? E, imtina etmiş. Yani bende haya ve din olmasaydı siz ben nasıl körlüğümle yani şaşılığımla beni ayıpladınız, ben de sizi ayıpladım size bulunan şeylerden dolayı. Demek ki ama haya ve din bunu bırakmıyor, engelliyor. Bak levmel haya, haya olmasaydı ve levmed dinu din olmasaydı ibtukuma sizi kınardım. Evet. Ne ne neyle? Bi ba'di ma fikuma sizde bulunan bazı şeylerle, yani bazı sıfatlarla sizi ne yapardım? Ben de sizi kınardım, levmederdim. Ee, niçin levmedim? İbtuma avre. Siz de çünkü benim e, gözümdeki bir kusurdan dolayı beni ayıpladınız. Ama haya ve din bırakmıyor ki ben de sizi bundan dolayı ayıplayayım. Bu arada bu levma imtina'u şey li vücudu gayrihi. İmtina'u şey ki burada ibtukuma yani ayıplamaktır. Ee, li vücudu gayrihi. Çünkü haya ve din bulunduğundan dolayı. Demek haya ve din olmasaydı ben de sizi kınardım diyor. Ama hayam, edebim bırakmıyor. Vel ma'na hella te'tina bil melaketi yeşhedune bi sıdkik. Yani burada hella e, teşvik içindir. Yani melekleri senin doğruluğuna şahitlik edecek etmesi için getirseydi ya, getirseydin ya. Ve ya'du duneke ala inzarike. Yani bu senin tebliğine, davetine yardımcı olacak. Adu da ya'du da destek olmak. Yani senin bu e, uyarma, uyarmana destek çıkacak melekler getirseydin ya, ya da senin peygamberlik iddiasına bulunduğun, yani iddiasına bulunduğun peygamberliğini doğrulayacak melekler, şahitlik edecek melekler getirseydin ya. Ke kavli Teala levla unzile ileyhi melekun feyekune ma'hu nezira. Bak kafirler öyle diyordu. Ona e, melek indirilmeli değil miydi ki ona e, ne yapsın? Onunla beraber insanları korkusun ya destek olsun. Bu uyarmada onlara destek olsun yani. Ev hella te'tina burada ya da hella te'tina bil melaketi lil iqabi. Bak burada dedik yeşhedun bi sıdkike, burada da lil iqabi ala tekzibina leke. Yani seni yalanladığımızdan dolayı bize azap edecek melekler gelseydi ya, in kunta sadiken, sadikan eğer sen doğruysan, kema kânet te'til umemel mükezzibete bir sulanas ki önceki ümmetler peygamberlerini yalanlamıştı. Onlara melekler geldi. E biz de seni yalanlıyoruz. Madem seni yalanlıyoruz niçin azap e, bize azap etmek üzere melekler e, melekleri getirmiyorsun? Ama Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Diyor ma nunezzilü melaikete illa bil hakki ve ma kanu izen munzarin. Biz melekleri sadece bir hak ile indiririz, bir gerçek ile indiririz. Fakat onlara da melekler indiği zaman mühlet verilmez. Kurya tenezzelu.
Bizim kıraatta ma nunezziludur. Burada tenezzelu okunmuş. Bir mana tetenezzelu. Evet. Ve tunezzelu alel binai lil mef'uli. Yani bina meçhul tunezzelu min nuzzile. Demek ki e, nezzele yunezzilu tunezzelu min nuzzile. Demek ki nuzzileden tunezzelu oluyor. Ya da min nezzele diyelim. Yani nezzele babından. Yani tef'il babından. Ama mazisi yani bu ibare yaygındır. Bu da mazisi bina meçhulse demek ki muzarisi bina meçhuldür. O yüzden min nuzile dedi. Yani bir tef'il babından, yani tef'il babından olduğunu işaret ediyor. Yani burada tef'il babından olduğunu olduğuna işaret ediyor. Ve nunezzilul melâkete bin nuni ve nasbil melâkete. Nunezzil olsa o zaman melâkete o zaman ne oluyor? Mef'ul oluyor. Biz indir. Manune biz indirmeyiz. Sadece hak ile indiririz. İlla bil hak, yani illa tenzilen multebisen bil hikmeti vel maslahati. Bir hikmete, bir maslahata mebni olarak biz bu melekleri indiririz. Ama ve la hikmete fi en te'tiyekum iyanen tuşahidunehum ve yeşhedûne lekum bi sıdkın nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ama diyor meleklerin böyle onların göreceği bir şekilde ayanen e, gelmelerinde bir hikmet yok. E, senin peygamber olduğunu tasdik e, tasdike şahitlik yapanlarda bir hikmet yok yani. Olsaydı o gönderdik. Niçin? لِأَنَّكُمْ حِينَزٍ مُصَدِّقُونَ عَلَى اِطْرَارٍ عَنْ اِطْرَارٍ. Çünkü melekleri görseler hani Firavun'un imanı gibi. Firavun da azabı görünce iman etti. E, bunlar da melekleri görse iman edecekler. E, diyor, o zaman bu e, ihtiyari bir iman olmadı, bir tasdik olmadı. E, mecburi bir tasdik oldu. Bunda, bunda da bir fayda yok diyor. Ve mislu kavlu Teala ve ma halakna semavati vel arda ve ma beynehuma illa bil hak. Bak illa bil hak. Ve qile el hakku el vahyu. Buradaki hakta murat vahidir. Yani biz melekler ancak vahiyle. Yani Kur'an Kur'an'ı indirmek için melekleri gönderiyor. Mesela Cebrail Kur'an'ı indirmek için iniyor. Evvel azab ya da azap, bir kavme azap sabit oldu. E, azabı getirmek için ancak melek gelir. Başka bir şey için gelmez. Yani senin seni tasdik etmek için ya da bütün peygamberleri tasdik etmek için hiçbir, hiçbir melek göndermedik Yüce Allah. Ya vahiy ile gönderdik ya da azap ile gönderdik. Ve izen cevabın ve cezanın. Bana dedi ya burada. Ve ma kanu izen. Bu izen hem cevaptır hem de cezadır.
Liyene cevabın lehum, çünkü o kafirlerin sözüne bir cevap oluyor. Hani dedi ya levma te'tine bil melaiketi in kunte mine sadikin. E diyorum melekler inse ona cevap. Onlara mühlet verilmez yani. Yani meleklerin inmesi sizin için bir fayda yok ki. Belki sizin azabı, sizin helakınız var diyor. Hem onlara bir ne oluyor cevap oluyor hem de ve cezaun li şartı mukadder. Mukadder bir şartın da cezasıdır. Takdiruhu o mukadder şart nedir? Velev nezele melekete ma kanu munzarine ve ma uhire azabun bak. Lev nezzele melekete bu şarttır, mukadderdir. Biz melekleri indirseydik onlar muhlet verilmezdi ve azap onlardan da tehir edilmezdi. Yani işleri biterdi yani. Evet, bu dokuzuncu ayete kalalım inşallah. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.